Merhaba arkadaşlar, en son iklim elemanlarından sıcaklıkta kalmıştık. Şimdi de dünyada sıcaklığın dağılışından devam edeceğiz. İzoterm haritaları sıcaklıkları aynı olan noktaların birleştirilmesiyle elde edilen eğrilere izoterm deniyormuş. Bu eğrilerle oluşturan haritalara da izoterm haritaları deniyor. Yani bu haritalar bize sıcaklığın dağılışını gösteriyor. Ortalama sıcaklık değerlerini gösteriyor arkadaşlar. Şimdi burada da e, izoterm eğrileri oluşturacağız sizinle. Mesela şöyle yirmi beş santigrat derece olan alanları birleştirelim. X'ler boyunca birleştirdik. on beş santigrat derece olan alanları birleştirelim. X'ler boyunca, evet. Ne yapmış olduk? Biz bir izoterm eğrisi oluşturmuş olduk. İki tane değil mi? yirmi beş santigrat derece olan alanları birleştirdik. on beş santigrat derece olan alanları birleştirdik. Yani biz iki izoterm eğrisi, bir izoips haritası oluşturmuş olduk. Şimdi bu haritada e, size bu iki izoterm eğrisi arasında diyelim şu noktayı sordu. Sizin vereceğiniz cevap şu olmalı. on beş santigrat derece ile yirmi beş santigrat derece arasında değişir. Ama kesin olarak bilemeyiz arkadaşlar. Çünkü iki izoips arasında bazı, belki bu noktada on sekiz santigrat derece, belki on beş nokta iki santigrat derece olabilir. Gerçek izoterm haritaları sıcaklığı etkileyen tüm faktörleri dikkate alınan sıcaklık haritalarına denir. Peki bu diğer faktörler neydi? Yani e, sıcaklığın ne etkilerdi? Bunlar enlem, karasallık, denizellik, okyanus akıntıları, bunlar sıcaklığı etkilemez miydi? O halde gerçek izoterm haritalarımız tüm bunlara dikkat edip çiziliyormuş diyebilir miyiz? Evet, diyebiliriz. Peki indirgenmiş izoterm haritalarında da yükselti farkı ortadan kaldırılarak hazırlanan sıcaklık haritalarına denir. Ancak enlem, karasallık, denizellik, okyanus akıntıları, yani az önce saydığımız faktörler gibi etken, etkenler yine dikkate alınır. Burada da yükselti hariç tüm faktörlere dikkat ediliyor, çiziliyor ama yükselti dikkate alınmıyor. Yani sıfır sayılıyor her yer arkadaşlar. Öyle diyelim. Devam edelim. İndirgenmiş sıcaklık hesaplaması nasıl bulunuyormuş? İndirgenmiş sıcaklık eşittir yükselti bölü iki yüz ve gerçek sıcaklık. Şimdi bir örnek çözelim isterseniz. iki bin metre yükseklikteki bir noktanın sıcaklığı beş santigrat dereceymiş. Bu noktanın deniz seviyesine indirgenmiş sıcaklığı kaç derecedir?
yüz metrede sıfır virgül beş santigrat derece azalıyordu değil mi yukarı çıkıldıkça, yükselti arttıkça. iki bin metrede ise x kaçtır diyeceğiz. Formülümüzü uygulayacak olursak iki bin bölü iki yüz. Yani neden iki yüz? Çünkü burada formül üzerine belirtmiştik. iki yüz vardı. iki yüz ne, neymiş cevap? on kez varmış. Ee, peki beş nereden geldi? beş de noktanın gerçek sıcaklığı beş santigrat derece olduğu için topluyoruz. Yine aynı burada gösterdiği şekilde topladık. on beş santigrat şeklinde görüyormuşuz. Ayrıca şunu da söyleyelim. Gerçek sıcaklık ile indirgenmiş sıcaklık arasındaki fark fazlaysa yükselti de tabii doğal olarak fazladır. Önümüzde yıllık ortalama izoterm haritası var. Bu haritaya bakınca nasıl yorumlar yapabiliriz? Başlayalım isterseniz. Bir kere dünyanın şekli yani enlemden dolayı sıcaklık ekvatordan kutuplara gittikçe azalır. Hatta en üst ve ana, en alttaki eğrilere bakalım. Biri sıfır santigrat derece, biri eksi on derece. Çünkü neden? Kutuplara güneş ışınları hem eğik açıyla geliyor hem az bir şekilde. Neden? O yolu gelene kadar kırılıyor ve dağılıyordu değil mi? O halde ne diyebiliriz? En düşük sıcaklıklar e, kutuplarda, en yüksek sıcaklıklar ise ekvator çevresinde dönenceler arasında. Peki en yüksek sıcaklık neredeymiş tam olarak ona bakalım. sıfır otuz diye gösteriyor şurada. Bakın şu alanda sıfır otuz diye gösteriyor. Yani en yüksek sıcaklık aslında Sahra Çölü'nün orada, yani dönenceler arasında arkadaşlar. Çünkü neden? Nem az. E, sıcaklık fazla. Bu nedenle çölde en fazla sıcaklığa rastlıyoruz. O halde dünyanın en sıcak yerleri neredeymiş? K Y K'da diyebiliriz değil mi? Peki en düşük sıcaklıklar nerede? Bir de ona bakalım. Onu da işaretleyelim hemen size. Yani daha doğrusu şöyle gösterelim. Eksi on derece ile neredeymiş? Sibirya'nın olduğu alanlarda. Daha doğrusu e, dünyanın kuzey kutbunda. Kuzeyde karaların üzerinde. Neden karaların üzerinde? Çünkü karalar hızlı ısınıp hızlı soğuyordu ve karasallıktan dolayı neden? Daha soğuk karasal oldukları için. Bir de şunu söyleyebiliriz. Güney yarımkürede izoip, izoip, izoips diyorum pardon, izotermler daha düz ama kuzey yarımkürede daha hareketli. Çünkü denizellik nedeniyle sular geç ısınıp geç e, soğuduğu için hareket söz konusu değil. Daha az bir sapmalar var izotermlerde. Burada yine aynı şeyden bahsediyorum. İsterseniz bakabilirsiniz durdurup. Geldik Dünya Ocak ayı izoterm haritasına. Biraz da bunu değerlendirelim. Kuzey yarımküreye bakalım. Yani ekvator çizgisinin üst kısmına bakalım. Sıcaklıklar eksi kırka kadar düşmüş. Sibirya'ya baktığınızda Rusya'nın kuzeyine eksi kırka kadar düşmüş. Hatta güney yarımkürede, güney yarımkürede kuzey yarımküreye göre sıcaklık daha yüksek. Neden? Orada en fazla eksi ona düşmüş ama kuzey yarımkürede eksi kırka düşmüş. O halde K Y K'da kış, G Y K'da yani kuzey yarımkürede kış, güney yarımkürede yaz yaşanır diyebilir miyiz? Tabii ki de diyebiliriz.
En sıcak yerler nerede? Bakalım. otuz santigrat derece ile e, Güney, Güney Amerika ve Afrika'da, daha sonra Avustralya'da. Bu alanlarda aslında ne alanları? Çöl alanları. Bakın şuradaki, daha pardon kalem alayım. Şurada gördüğünüz alan Atakama Çölü. Şurada gördüğünüz alan Kalahari Çölü. Şurada Büyük Victoria Çölü. Bu çöller arkadaşlar en sıcak yerlermiş Ocak ayı zamanında. Yani Güney Yarımküre'de en sıcak yerler. En soğuk yerler nerede? Onu zaten söylemiştik. Rusya'nın kuzeyinde eksi kırk derece ile Sibirya'yı görüyoruz değil mi arkadaşlar? Peki bunun nedeni ne? Yine karasallık nedeni tabii ki de. Geçelim bunu da. Burada da yine aynı şekilde söylediğim şeyleri metin halinde verdim sizin için. Bunu da geçiyoruz. Geldik Dünya Temmuz ayı ortalama izoterm haritasına. Bu haritaya baktığımızda ne görüyoruz? K Y K'da dereceler nasıl? Kuzey yarımkürede, ekvatorun üst kısmında dereceler nasıl? otuz derece, yirmi derece, on derece. En en üst kısmında sıfır derece var. Peki güney yarımküreye baktığımızda yirmiden başlıyor, otuzdan bile değil. yirmi, on, sıfır, eksi yirmi, eksi otuza kadar gidiyor. O zaman şunu diyebilir miyiz? Kuzey yarımkürede yaz, güney yarımkürede kış yaşanıyor. Çünkü güney yarımkürede eksi otuza kadar inmişiz. Kuzey yarımkürede sadece sıfıra kadar. Peki en sıcak yere bakalım. En sıcak yer nereyi görüyoruz? Yine gösterelim. En sıcak yer şu gördüğümüz alan. Peki bu gördüğümüz alan yine neresi arkadaşlar? Aslında bu gördüğümüz alan yine Sahra, daha sonra Arabistan Çölü, Karakum, Karakum Çölü, Taklamakan, Gobi, Kızılkum, geçmiş videoda gösterdiğimiz e, çöllerin olduğu alanlar. Bu alanlar aslında otuz dereceyle gösterdiğimiz alanlar aslında yengeç dönencesi çevresindeki çöller arkadaşlar. Peki en soğuk yere bakalım. En soğuk yer bakalım eksi otuz ile neresi? Antarktika kıtası. Güney yarımkürenin en altında ne görüyoruz? Eksi otuz derece ile Antarktika kıtasını görüyoruz değil mi? Yani kuzey yarımküre daha sıcak, güney yarımküre daha soğuk değil mi arkadaşlar? Yine K Y K'da izotermler daha düz. Bu da tabii ki yine denizlerin geç ısınıp geç soğumasıyla alakalı. O yüzden K Y K'da, pardon G Y K'da Güney Yarımküre'de denizelliğin vermiş olduğu etkiyle izoterm eğrileri çok fazla sapmalara uğramamış ve kırılmamış. Ama Kuzey Yarımküre'ye baktığımızda orada karalar daha fazla olduğu için karalarda farklı, denizlerde farklı etki var. Denizler fazla değişmiyor, stabil kalıyor ama de, karalar sürekli değişiyor. Bu nedenle karalarda sapmalar daha fazlayken denizlerde sapmalar daha az diyoruz.
Burada yine aynı şeyleri söylemişim. K Y K'da yaz, G Y K'da kış yaşanır. Temmuz ayında en sıcak yer Dönence çevresindeki çöllerdi. Hatta neydi bu çöller? Tekrar hatırlayalım. Sahra çölüydü, Karakum çölüydü, Arabistan çölüydü, Kızılkum, Taklamakan, Gobi çölleriydi. Peki dünyanın en soğuk yeri neresiydi? Yine Antarktika'ydı burada. Ondan sonra G Y K'da karalar, e, pardon K Y K'da karalar, G Y K'da denizler sıcaktır arkadaşlar diyelim ve bitirelim. E, bir sonraki konumuz basınç olacak. Bu videoda basınç konusuna geçmek istemiyorum. Burada da bitirmek istiyorum. Yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.